Herkese merhaba, Süper birlikte on dört nokta sıfırın ilk bölümüyle beraberiz. E, bu on dört nokta sıfırı size tanıtma amaçlı çekiyorum arkadaşlar bunu. Yeni gelen eklenen şeylerle. E, eskiden Creative'de böyle içimiz göz, gözükmüyordu. Yani böyle zırh giyemiyorduk. Şu giyeyim hatta. Ben zırhlarımı alayım önceden arkadaşlar. Şu anda misafirlikteyim. O yüzden siz konuşuyorum. Böyle giyemiyorduk. Ee, ve şu benim en sevdiğim özelliklerden biri bu ve şu var. Şöyle bakın nerede? Ha, chest. Ve diamonds. Şuradan şöyle gireyim. Blok alayım. Elimizde bir tane var değil mi? Aslında altmış dört tane var. Chest'i açıp koyabiliyoruz artık. Ve altmış dört tane koyulmuş oluyor. Ee, çok güzel bir özellik. Bu özelliği sevdim. Gittikçe bilgisayardaki Minecraft'a yaklaşıyor. Çok az bir eklenme kaldı. Şimdi bakın, e, yeni gelen şeylerden şurada da var. Slime geldi. Ha, evet, şunları kafamıza takabiliyoruz bu arada böyle. Şöyle göstereyim kendimi. Böyle ve böyle göstereyim. Evet, bunları böyle yapabiliyoruz. Ee, böyle nasıl yapsam, ne yapsam. Kazan geldi. Cadı kazanı. Bu geldi. Item. Bir de slime neredeydi? Slime da gelmişti. Ha, burada. Bir de slime block geldi. Şimdi slime block'un özelliklerini deneyelim. Bu özelliği herkes biliyor. Bilmeyeniniz varsa yorumlarda yazsın ama herkes biliyor yani. Zıplatıyor. Çok güzel bir özellik. Uhu! Ne kadar yüksekten atlarsanız o kadar yükseğe atıyor sizi. Evet, bunlar geldi. Daha bir sürü şey geldi arkadaşlar. Evet, bu T N T'li boş. Bu bu zaten vardı. Bunlar geldi. Sonra dediğim gibi bunlar geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bunlar geldi. Neden böyle oluyor ya? Başka burada hiçbir şey gelmedi. Onlar geldi. Buraya neler geldi bakalım.
Buraya hiç bakmamıştım. Bir şey gelmemiş zaten. Heh, benim şu bloklar geldi. Bu zaten vardı. Bir de bunun şeyi geldi. Bu geldi ve bu geldi. Bunlar geldi. Böyle. Hepsini böyle üst üste burada diziyorum görün diye. Ama blok olanlarını gösteriyorum. Ve bu. Evet, bunlar geldi. on dört nokta sıfırın kötü özelliği çok hızlı kafa döndürüyor. Sensitivity'yi kapatsanız bile manyak hızlı kafa döndürüyor. E, buna alışmanız bir iki gün sürüyor. Ha, bir de şu özellik var. Şuradan girelim. Nerede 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 nerede? Nerede? Aha, burada. Büyü masasından her şeyi büyüleyebiliyorsunuz. İstediğiniz şeylerinizi. Şunu alayım bir de. Bir dakika. Alalım. Ha, tamam. Büyü masasını koyalım. İçine girebiliyoruz böyle. Büyüledim. Evet, kılıcım şu anda büyülü. Şu büyülü kılıcım. Okum da büyülü. Böyle alınabiliyor. İçimizi gösterebiliyor yani. Hem bu hem bu mükemmel. Birazcık hayvan koyayım ben buraya. Hayvan alayım. Hmm, durun bir dakika arkadaşlar. Şu fullleyelim şunu. Şu anda kapalıydı. Video e, kreatif değil diye. Bir mağara örümceğini de test edelim. Vuramadım. Çünkü çok hızlı dönüyor. Bir. İki vuruş daha var. Büyülü mağara örümceğine. Ee, şöyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, kapı açıldı. <laughs> Şimdi skeleton deneyelim. Kendin gebereceksin zaten. Gel acı çekmeden geberteyim. Koyun nerede az önce? Koyun şurada, koyun vardı. Evet, okumuzla tek atıyoruz. Domuzun üzerinde deneyelim. Ah, vuramadım. Bir. Domuz sağlam çıktı beyler. Domuza iki vuruşta, koyuna bir vuruş. Kılıçla koyuna bir vuruş her zamanki gibi. Domuza iki vuruş.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hatta devam etmeyelim. Videomuzu bitirelim. İnek okla iki vuruşta ölüyor. Kılıçla da iki vuruşta ölüyor. Domuz iki vuruşta ölüyor. Koyun bir vuruşta ölüyor. İkisinden de. E, şu ana kadar en ezik sizce kim? Onu bana söyleyin. Yorumlarda belirtin. Güzel olur arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Aşağıda on dört nokta birin linkleri var. Açıklamalar linkinde zaten görebilirsiniz. Ee, yeni sürümler istiyorsanız yüklenince gösteririm. Ama istiyorsanız bunu like atarak belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.